Vade tamam olunca, can hulkuma gelince, Azrail karşımızda görününce, İmam Şafi Hazretlerinin Gazza'da vefat ettiği esnada söylediği sözleri söyleyerek ruhumuzu ona teslim edecek. Reca kapılarını, ümit kapılarını, rahmete doğru giden kapıları ardına kadar açacağız. فَلَمَّا قَسَى قَلْبِي وَضَاقَتْ مَذَاهِبِي. 55 yaşında büyük imam, dev imam. فَلَمَّا قَسَى قَلْبِي. Ha imam, bırak sen onu, o benim halim. فَلَمَّا قَسَى قَلْبِي وَضَاقَتْ مَذَاهِبِي. Kalbim katılaştı, yollar daraldı ve sıkıştırdı beni. Cealtur recale affike süllema. Ümidimi sana ulaşmak için merdiven yapıyorum. Hiçbir şeyim yok. Bir ümidim var. Köpeğim, itim, kıtmirim diyeceğine bir ümidim var. Cealtur recale affike süllema. Teazameni zenbi felemma karantu. Günahlarım öyle büyüdü, öyle büyüdü ki sana yaklaştığım şu dakikada günahların altında eziliyor gibiyim. Bi affike Rabbi. Günahım çok büyük. Bir haddü hesap. Bi affike Rabbi kâne affuke a'zama. Ama senin affın daha büyük. Senin keremin daha büyük. Kutsi hadiste bize şunu duyurdun. İnne rahmeti sebekat ala gadabi. Benim rahmetim daima gazabımın önündedir. Yarış yapsalar rahmetim gazabımı geride bırakır. Evet ya Rabbi, ben de bunu kendime minhaç yaptım. Senin kapına teveccüh ediyor. Şu senin için yürekleri hoplamış, senin için gözleri dönmüş, senin için bakışları bulanmış ve senin için kirpikleri ıslanmış. Arkadaşlarımın, kardeşlerimin aşkı heyecanlarını şefaatçi yaparak ümmeti Muhammed'e senden halas istiyor. Dünyevi ve uhrevi saadetlere bizleri mazhar etmeni senin engin rahmetinden diliyor ve dileniyorum. Amin diyenlerin aminlerini kabul buyur. Bizleri iki cihanda aziz eyle.